Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Hemen ilk işimiz kahve çekirdekleri. Bunlarla ilgili daha bir araştırma yapamadım. Sulamaya devam. Şimdi bizim bugün ayın son günü artık. Saat on ikide çalıda olacağız. Tarif var, hemen tarifi kapatalım. Kızılcık şekeri. Tamam. Gezgin tüccara bakalım eski tohumu var mı? Eski tohum bulmamız gerekiyormuş ormandaki heykel için. O eski tohum bizim mağaradan bulduğumuz değil. Şansımız bugün kötü. Evet, kertenkele çıktı. Bir kümesi zaten bunlara ayıracağım. beş tane kümesim olacak. Tavşan, dinozor, geri kalan tavuk ve ördek paylaştırırım. iki, dört, biz burası boş kalmasın. Normal şu yumurtayı verelim. Tavuk yağı olsun. Yani şu balık havuzunu çözemedim. Bakalım kaç tane gelmiş? İki tane gelmiş. Çok güzel. Şu eski tohumları şöyle ekelim. Lahanaları da ama bugün şanssız günümdeyim, vermeyeceğim. Şanslı günüm olsaydı tohuma bırakabilirdim ama Tüccara bakalım. Çöp kutumuz hazırmış, onu alabiliriz. Evet, yok. Maalesef. Parmesanlı patlıcan. Oo. Domates ve patlıcanla yapılıyormuş. Kim öğretecek bize acaba? Bizde açık değildir bu. Bayağı güzelmiş. Savunma veriyor, madencilik veriyor. Yani diğerlerine gerek yok. Şu saat on ikiyi kaçırmak istemiyorum. Evet, Peluş Junimo aldık. Bu bitti. Şöyle bir gezinelim. Garip bebek. Almamışız. Müzeye bağışlamamız gerekiyormuş. bin lira. Müze daha önemli. Donmuş ama o yüzden mi tutamıyoruz?
Şimdi şurası böyleydi. Evet, şimdi arkadaşlar gizli not yirmi. Şimdi şuradan biz önce bir sağa diyor. Sağa gidiyoruz. Çarptık. Sonra şunu bir, bir iki tane aklımda tutayım. Gizli not yirmi sağ. Aşağı sağ yukarı. Aşağı sağ yukarı. Sağ yukarı sağ. Sağ yukarı sağ. Aşağı sola yukarı aşağı sola yukarı. Sola yukarı sağ. Sola yukarı sağ yukarı. Sola yukarı sola yukarı sağ yukarı. Sola yukarı sola. Sola yukarı sola. Neden bana bir tavşan ayağı getirmiyorsun? Tavşan ayağı vermiyor ki tavşan ayağı. Bir tane verdiler. O da halk evine gitti. Tamam, geliriz.
Evet, satacaklarımı topladım. Şunları hemen bir satayım. Bunlar bence gereksiz. Şu an boş yere duruyorlar. Biraz para kazandırsınlar bize. Saat geç oldu. Farkındayım. Şunu, şunu, bir tane de şundan şunları seraya koyacağım. Şunları da alalım. Para kazanalım. Şurayı biraz çapalayalım. Evet, yarın işimiz çok. Evet, güzel para kaldırdık. otuz iki bin lira. Evet, ikinci yılımız. Bahar mevsim birinci gün. Bugün şanssızmışız. Çok da önemli değil. Zaten çiftlik işlerimiz var. Yeni ürünler ekeceğiz. Çiftliğimize bir göz gezdireceğiz. Burası tamamen bitmiş. Şarapları zaten kimse sevmiyor. Buraya biraz ürün bulalım. Selamlar, adım Kent. Dün gece deniz aşırı topraklardan geldim.
Tamam Kent, görüşürüz. Yeni bir karakter eklendi. Robin, teşekkür ederiz. Clint ve Robin dükkanlarındaki ham madde fiyatları artmıştır. Asgari ücrete zam, bunlar da zam. Evet, şuraları bir toparlayalım. Hayvanlara bakalım. Geç kaldık. Saat on oldu. Daha Pierre'e uğrayacağız. Şimdi şuraya şu sandığı bir atayım. Ve şansım olmadığı günlerdeki şeyleri buraya atayım. Ağaçlar iyice büyümeye başladı. Enginarlar bir gün kaldı. Balıklar çoğalıyor. Çok güzel. İstediğim haber buydu. Buradan hemen biz Pierre'e gidelim.
Bize her şeye isim verdirtiyorsun. Bu şey isim vermemiş. Neyse Clint, şu çöp kabımı ver artık. Hmm. Şunları yapabilirdik aslında. Kaldı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gidelim. Alıp gelelim. Ama çapayı veremem şu an. Sulama kabında yok, onları bugün vermeyeyim ben. Doğru. Şu ürünleri bir ekelim. Ondan sonra aşağıda görev var mı bakalım. Bayağıdır gelmiyoruz. Görev var. Yalnız şeyi kaçıracağız. İki düzine yumurta. yirmi dört tane. Bin parça taş. Bir deneyelim bakalım. Mağaraya girebilirsek neden olmasın, toplarız. Önemli olan mağaraya zaman yaratmak. Her zaman kazanamazsın yani. Değişik bir sinema oldu.
Tamam, gidelim bunları bir ekelim. Herhalde yeter. Yetmezse de artık bakarız duruma. Evet, doksan tane gübre yaptım. Şunları da ekebilsem iyi olacaktı. Şunu buradan kaldırmam lazım. Çok takılıyor ayağıma.
Evet arkadaşlar, saat bir oldu. Bitiremedim. Mayonezleri de satamadım. Kalsınlar. Bin parça taş, şu an için onu toplayamadık. Saat biri yirmi geçiyor. Daha biraz gidip tohum da almam gerekiyor. Bizim başka fıskiyemiz var mıydı diye biliyorum. Yok. Olmaması lazım ama. Evet, fıskiyemiz yok. Bütün hepsini yerleştirmişim. Evet arkadaşlar, bahara da geçiş yaptık. Serimiz güzel ilerliyor. Ben bu videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Evet, şaraplardan güzel para geldi. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.